Evet, merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Ekim 2024 aylık tarot yorumlarımıza devam ediyoruz. Evet, Güneş Burcu, Ay Burcu, Yükselen Burcu, Başak olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj almış olacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, ben koydukça videoları takip edin. Ona göre yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tabii ki tavsiye ediyoruz. Evet, kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa ya da unutanlar varsa lütfen abone olmayı unutmasınlar. Alma verme dengesini sağlayalım bir zahmet. Evet, bugün bana yarın sana demişler. Enerji kaçağı yapmayalım. Evet ve ücretsiz olan abone butonuna ve tüm bildirim zillerine tıklamak, aynı zamanda like butonu yani beğeni butonuna tıklamak kanala destektir. Karşılıklı güzel bir alışveriş dengesi içine girelim bu şekilde sevgili arkadaşlarım. Ama tabii isteyenler, gönlü zengin arkadaşlarım, bir de teşekkürler butonu var. Kalp içinde dolar işareti var videoların altında. İsteyenler o teşekkürler butonuna tıklayarak bağış mahiyetinde kanalımıza destekte olabiliyorlar. Şimdiden teşekkürler. Evet sevgili Başaklar, bakalım bu ay nasıl enerjiler dönüyor sizler için? Başak Burcu için Ekim 2024 enerjileri ne mesaj verecek sevgili Başaklara? Evet sevgili Başak arkadaşlarım, İlk kartınız diyor ki, aa, niye somurtuyorsun diyor. Evet, kupa dörtlüsü.
Artık bu kime uyuyorsa herkes kendi hikayesine göre düşünsün. Kupa dörtlüsü özellikle duygusal dünyanızda ağır bir can sıkıntısını, bir küsmüşlük, bir gücenmişlik duygusunu, köşenize çekilip hiçbir şey yapmak istememe gibi bir psikolojik durumu gösterebiliyor. Gördüğünüz gibi ağacın altına oturmuş, küstüm, oynamıyorum der gibi bakın buradaki karakter. Ama oradan bir kupa uzanıyor kendisine fakat onu görmüyor, görmek istemiyor ya da kasten görmüyor. Önünde de kupalar var. Aslında şükredeceği, evet, durumlar var, sahip olduğu bir şeyler var ama o onu tatmin etmiyor ya da bunlar onu tatmin etmiyor. Ne oluyor? Başak arkadaşlarım. Evet, bazılarınız için tabii ilk kart bazen yakın geçmişi gösterebilir. Kimileriniz belki şu vakte kadar yakın geçmişte ya da geçmişte, belki de ilişki yaşamınızda, duygularınızla ilgili konularda bir sevimsiz durum yaşamış olabilirsiniz. İşte ayrılık olmuş olabilir, ilişkinizde sıkıntılar yaşamış, kopmuş olabilirsiniz veya duygusal dünyanızda istediğiniz gibi gitmemiş olabilir bir şeyler. Bir saniye. Ay çok pardon Başak arkadaşlarım, bilgisayarda videonun biri açık kalmış. Demin internet bir teklediydi de <laughs> o da yükleme yaparken internette tekleme oluyor bilgisayardan açtığım bir videoda. Konuşmaya başladı hemen. Ben de kapatmak için videoyu kesmek zorunda kaldım. Evet, neyse. Ne diyordum ben? Evet, burada hani ilişki yaşamınızda özellikle hani ayrılmış, kopmuş olabilirsiniz birisinden. Böyle bir hikaye yaşamış olabilirsiniz. Birisi sizi gücendirmiş olabilir, küstürmüş olabilir. Yani içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor gibi bir durum yaşamış olabilir bazı Başak arkadaşlarım. Birisi sizi sükutu hayale uğratmış da olabilir tabii ki. Bazılarınızın ise durup dururken canının sıkıldığını, belki de dış etkiler, dış olaylar sebebiyle köşenize oturup somurttuğunuzu, böyle hayattan zevk almıyormuş gibi bir havaya büründüğünüzü görüyorum. Ama merak etmeyin, hiçbir şey bitmiş değil. Aslında biraz şükretseniz iyi olur diyor bu kart. Çünkü en azından sahip olduklarına bir şükret, bir şükürle başla. Şükür kapısı önemlidir. Okey, en ufak şey için bile şükretmek enerjiyi temizleyecektir. Olumlu enerjileri sana getirecektir, olumlu kapıları açacaktır ki sen istemesen bile, bak burada köşende dursan bile oradan bir fırsat, bir şans çıkıyor. Bir el uzanıyor. Evet, bu seni üzerindeki ölü toprağı attıracak bir fırsat olabilir. Yani bazılarınız hakikaten bu şekilde atıl bir enerji içerisine, hani durağan bir enerji içerisine girmiş olabilir belli sebeplerle. Kiminiz için bu iş yaşamında yaşadığınız bir durum da olabilir tabii ki. Malum zaten dışarıdaki ekonomik durumlar ama değil mi? Herkes kendi, hep diyoruz ya, kanalın başlarında bile söylüyordum ben zaman zaman yeri geldikçe. Herkes kendi bahçesinin önünü temizlesin önce. Yani hani ilginizi çok dış dünyaya verirseniz bu sefer evet kendinizi de unutur hale gelebiliyorsunuz. Bunun dışında duygusal dünyanızda da hani bir şeyleri saplantı yaparsanız ya da bir takım durumlar içinde evet duygularınızı çok aşırı dramatize ederseniz, evet sağduyunuzu kullanmazsanız, küslük enerjisi içerisine girerseniz ne oluyor? Bu bir bunalım havası da yaratıyor. Ve bunalımın da sonu yok yani sonuçta, değil mi? Hayat gözlerinizin önünden geçip giderken siz burada seyirci koltuğunda oturuyor gibi bakıp kalıyorsunuz o zaman. Ama merak etme, böyle bakıp kalmayacağım diyor. Bak yakında sana bir fırsat çıkacak diyor. Belki de çıktı zaten hani bir zamanlar ya da yakın geçmişte. Bu aşkla alakalı bir fırsat olabilir. Mesela bir aşk teklifi veya iş teklifi. Hatta normal gündelik yaşamınızda böyle bir sporsal faaliyete davet, bir evente davet, yani etkinliğe davet, arkadaş, eş, dosttan gelebilecek bir davet ya da hadi gel şuraya gidelim, hadi şunu edelim, yapalım gibi. Sanki biraz sizi böyle motive edebilecek bir fırsat var aslında dibinizde. Ama işte siz onu görecek misiniz ve o fırsatı kullanabildiniz mi acaba ya da kullanabilecek misiniz? That is the question. Sorun bu yani. Okay? Yani burada başınızı önünüze eğip daha fazla bu havayı sürdürmemeniz gerektiğini söylüyor Kupa Dörtlüsü. Ama tabii herhalde bunun bir sebebi var. Zira burada kılıç altılısını görmekteyiz. Evet, başka kıyılara gidiş var. Yani sanki hani bak Başak arkadaşlarım, sizi memnun etmeyen, hatta sizi sükutu hayale uğratmış, belki de hüsran vermiş olan, evet, bir durumdan uzaklaşma isteğinizi görüyoruz. Ya da mecburen uzaklaşıyorsunuz. Belki de bazılarınız uzaklaşmaya başladı bile. Bu gidişler nereye? Evet, artık hani ya küstüğünüz birisinden ya gücendiğiniz ve kendisini görmezden geldiğiniz ve içinize oturmuş olan bir meseleden, birinden ya da bir mekandan da ayrılıyor olabilirsiniz.
Yalnız bu gidişler aslında güzel gidişler, huzurlu kıyılara gidişlerden bahsediyor burada. Artık size hizmet etmeyen, sizin de hizmet edemediğiniz kıyıları terk ediş aşamasında olduğunuzu gösteriyor. Belki de bu ay sizin için bir geçiş dönemi olabilir. Nereden nereye? Bir kıyıdan başka bir kıyıya. Daha muhalefetli ya da karanlık kıyılardan daha aydınlık ve huzurlu kıyılara doğru. Evet. Ya da bir ilişkiden çıkıp başka bir ilişkiye geçecek olabilir. Bazılarınız, kimileriniz bir ilişkiyi bitirip kendi yoluna gidiyor olabilir. Ama şurası açık ki resimlerden de anlaşılacağı üzere sizi uzun süre atıl enerji içinde tutmuş olan, fırsatlar olmasına rağmen içinizi karartmış ve başınızı önünüze eğmenize sebep olmuş olan, hayatı böyle belki de boş bir şekilde geçirmiş gibi bir psikolojiye girmenize sebep olmuş olan bir durumu terk ediyorsunuz. Ve bu terk ediş döneminde ya da bu geçiş döneminde size yardım ve destek de gelecek. Kürekçi burada bunu sembolize ediyor bir yerde. Evet, bu kayıktaki kürekçi. <laughs> Ve artık hani başka bir arayışa giriyor Başak arkadaşlarım. Bir şeyler onları tatmin etmemiş çünkü. Ve artık yeni arayışlar, yeni kıyılar, belki yeni kültürlere doğru. Evet, bu bir taşınma da olabilir bu arada. Kiminiz için bir taşınma, kiminiz için yer değiştirme, lokasyon değiştirme, şehir ya da ülke değiştirme olabilir. Farklı kültürlerle tanışmak söz konusu olabilir geçiş yapacağınız kıyılarda. Evet, bazılarınız hala bu geçiş döneminde olabilir. Henüz yolculuk bitmemiş olabilir yani, okey? Evet. Yani burada bir hareket var. Bir rota değişimi var. Rotanızı başka yere çeviriyorsunuz. Bu dediğim gibi ilişki, o romantik yaşamınızla da alakalı olabilir. Bazılarınız iş konusunda iş rotasını başka bir yere çevirecek olabilir. Ya da bir işten istifa edip başka bir iş alanına geçiş yapacak olabilir. Kimileriniz iş gereği iş seyahatine çıkacak da olabilir. Evet. Burada sanki hani çok güle oynaya bir ayrılış yok aslında. Biraz buruk bir ayrılış da seziyoruz. Ama ya mecbur olduğunuz için artık böyle bir geçiş, böyle bir gidiş oluyor.
Ya da artık dediğim gibi bulunduğunuz yer, ilişki, iş ya da psikolojik bir durum. Her neyse artık hani miadını dolduruyor diyelim. Evet, artık orada hani ilerleme olmadığı için siz ilerlemeyi tercih ederek farklı bir yön seçiyor gibisiniz aynı zamanda Başak arkadaşlarım. Uuu, nereye doğru? Yıldız. Çok güzel zamanlara doğru gidiyorsunuz. Harika, harika çıktı. Evet. Bak gidişler nereye doğru? Ben ne demiştim size? Huzurlu kıyılara doğru. Al sana yıldız. Evet, yıldız inanç ve umudu da temsil eder arkadaşlar. Yani böyle bir geçiş döneminde kimileriniz ruhsal bir geçiş dönemi yaşıyor olabilir. Yani gerçekten hani bilinç olarak, ruhsal olarak bir geçiş döneminin sıkıntısını belki yaşıyor olabilir. Her geçiş döneminde böyle sıkıntılar yaşanır. Niye? Çünkü geçiş dönemi ne demektir? Adı üstünde geçiş dönemi. Yani orada yolun ortasındasın. Hani ne bıraktığın yerdesin, ne henüz varacağın yerdesin. İki arada bir deredesin. Bu seni korkutuyor olabilir. Ay nereye doğru gidiyorum? Gideceğim yerde mutlu olabilecek miyim? Ya da seçeceğim yolda, varacağım kıyılarda, hani bu söylediklerim sembolik de olarak düşünebilirsiniz ya da somut olarak düşünebilirsiniz. Evet, yani varacağım kıyılarda, gitmekte olduğum noktaya doğru giderken, evet, acaba daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak, ay nasıl olacak falan gibi bir tedirginlik yaşanabilir ama bu çok doğal. Dediğim gibi çünkü geçiş döneminde olur böyle psikolojik haller. Fakat bu kart aslında size merak etme diyor. Daha huzurlu zamanlara gideceğini bil diyor. Ve ne çıktı arkasından? Yıldız. Evet. Yıldız çıktıysa zaten içiniz rahat olsun. Evet. 17. yıldız majör kartımız diyor ki artık sen öyle bir enerji kapısına geliyorsun ki yıldızlar seni destekliyor. İlahi alem seni destekliyor. Merak etme. Ve resmen geleceğinin güzel olacağı bir döneme doğru, belki kendi biçilmiş kaderine doğru ilerliyorsun. Anlatabildim mi? Evet, kendi güzel bahtına, kaderine doğru ilerliyorsun. Belki de yıldızlarda yazıldı. Evet, o varacağın, gideceğin ya da seçeceğin yol.
Ya da ilişki ya da iş. Artık herkes kendi hikayesine göre oturtsun bunu. Kiminiz de süreç içinde görebilir. Evet, ama bu bir dengelenme süreci aynı zamanda. Hani yıldız kartı henüz bir yerlere varmadığını gösteriyor. Daha biraz daha bu yolculuk sürebilir diyor. Yani bu Ekim ayında aslında hem bilinç olarak hem ruhsal olarak bir geçiş dönemi yaşarken, ruhsal bir yolculuk yaşarken, kimileriniz de somut bayağı bildiğin yolculuk yaşarken, okey? Bir şeyleri oturtana kadar, evet, ve tam aidiyet duygusunu yaşayana kadar, yani ait olduğunuz yeri, ilişkiyi, durumu ya da ruh halini bulana kadar biraz bir süre, biraz daha sabır gerekebilir. Ama bu arada dediğim gibi ilahi sistem sizi destekliyor. Merak etme diyor, her şey güzel olacak. Ama senin de inanman lazım ve umudunu yitirmemen lazım. Yani bu kart çıktığına göre şartlar ne olursa olsun umut ve inancınızın hem sizi koruyacağı hem de geleceğiniz için önemli bir mihenk taşı olacağı, yani önemli bir enerji kapısı olacağını söylüyor. Bu yüzden bak buradaki gibi başınızı öne eğmenin artık alemi yok sevgili Başaklar. Evet, zaten bir kere yola çıkıldığında, yani bir hareket tarzı belirlendiğinde belli bir konuda ya da belli konularda, evet, artık yıldızlar sizi desteklemeye başlıyor. Anlatabildim mi? Nerede hareket orada bereket gibi oldu şimdi. Yes. Ve aynı zamanda bir şifalanma dönemi geçiriyorsunuz. Evet, bu şifa getiriyor bu gidişler ya da başka yere yönelişler ya da bir takım arayışlar. Şifalı bir dönemle birlikte umut ve inancınızı da bayağı arttırırsanız, yıldız kartı diyor ki seni parlak bir gelecek bekliyor olacak ve buna söz veriyor. Bak, yıldız kartı söz verir. Okey? Geleceğin güzel olacak der. Evet. Ve yıldız kartı ne zaman çıksa hakikaten o vaadini yerine getiriyormuş gibi kartlar olur önünde arkasında. Bugüne kadar teklemedi yani. Evet ve artık diyor ki yeter ki inan. Belki bir evlilik seni bekliyor, güzel bir izdivaç seni bekliyor, mutluluk seni bekliyor diyor. Belki eş ruhunu ya da eş ruh gibi hissedeceğin birisiyle bir mutluluk seni bekliyor. Kimileriniz için İstediğiniz bir iş ortamı sizi bekliyor. Yıldızınızın parlayacağı bir iş ortamı ya da bir kariyer belki de, okey? Yani bak, yıldız çünkü yüksek bilinci gösterir. Yüksek bilinç, yüksek varlık boyutları ve oralardan akan downloadlar, enerjiler <clears throat> ve şifa enerjileri. Sağlık, sıhhat, afiyet, iyileşmeler, okey? Ama biraz sabır. Yani şafaktan önce yıldızlar size göz kırpıyor burada. Bak diyor, biraz sonra güneş doğacak. Buna emin ol. Evet. Nasıl hani geceden sonra, değil mi? Hatta gecenin en karanlık anından sonra şafağın söküp güneşin doğacağına eminsek, işte o eminlikte, güven içinde, umut içinde beklediğiniz şeylerin olacağını, ektiğiniz tohumların yeşereceğini ve güzel sonuçların size geleceğini gösteriyor yıldız kartı. Ve son kartımız, 22. kart, yol kartı. Vay anasını demek istiyorum. Evet, bak işte yıldız çıktı. Ne dedi? Artık diyor ki yıldızlar senin yolunu belirliyor. Artık belki de kendi dünyanı buluyorsun. Bak bu 22. kart aslında <clears throat> bu da majör bir kart olarak, ek kart olarak verilmiş bu destede. Evet, bu destede 23 kart vardı sanırım majör olarak. Yani normalde 22 kart vardır majör olarak. Ekstra karta giriyor bu. Yani dünya kartından sonraki kart olarak gelmiş. Yani bak diyor ki dünyanı bulacaksın. Belki de ait olduğun yeri, ait olduğun hissiyatı, ait olduğun ilişkiyi ya da yuvayı bulacaksın. Ve artık senin yolun belirlenmiş olacak. Evet. Koluna sepetini takıp çiçek dolu, ağaçlıklı, böyle güzel bahçelerde artık güzel bir dünya içinde ne yapacaksın? Hayatın tadını çıkaracaksın diyor. Uuu, çok güzel. Evet arkadaşlar, çok muhteşem çıktı yahu. Yes, Başak arkadaşlarım, yani Ekim ayı sizin için hakikaten <clears throat> Varmak istediğiniz hedefler ya da yaşamak istediğiniz hayat ya da hayat tarzı ya da ilişki ya da iş, kariyer her neyse. Bunlara varabileceğiniz ve gerçekten çok iyi bir noktaya gelebileceğiniz resmen yol kartı çıktı burada. Evet, yani kendi yolunu, kendi yöntemini, kendi yuvanı bulabileceğin bir duruma doğru ilerleyeceğini, işte Ekim ayının da belki bunun için bir altyapı hazırlamakta olduğunu, seni yeni yollara belki bak hazırlamakta olduğunu gösteriyor. Ve arkanda çok büyük bir destek var diyor. O da ilahi sistem. Bir de senin kendi bilincin ve inancın, okey? Evet, söyleyebileceklerim işte aşağı yukarı bunlar. İsteyenler daha çok mesaj almak istiyorlarsa yükselen ve ay burçlarıyla ilgili videolara da bakabilirler. Ben işte videoları çıkarttıkça takip edin. Onları da tabii izlemenizi tavsiye ediyoruz. Oralardan da alacağınız mesajlar olabilir, bazı detaylar olabilir değil mi ama? Evet, abone olup tüm bildirim zillerini açmayı unutmayalım. Beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Bunlar ücretsizdir. Tıklamak, beğeni butonu, abone ol butonu. Abone olduktan sonra tümü yazan bildirim zillerini açmak kanala destektir. Alma verme dengesini lütfen sağlayalım bu şekilde arkadaşlar. İsteyenler, gönlü zengin arkadaşlarım, teşekkürler yazan butondan her videonun altında var. Evet, teşekkürler yazan butondan da ne yapabilirler? Kanala bağış mahiyetinde destek olabilirler. Çok teşekkürler. Haydi bakalım güzel keşiflere ve yolculuklara sevgili Başaklar. Kendinize iyi bakın. Sağlık, afiyetle. Bay bay.